Herkese merhaba ömrümün baharları. Bugün sizlerle birlikte birbirimizi ne kadar tanıyoruz çekeceğiz. Hadi bakalım nasıl olacak. Başlayalım.
Evet, ilk soruyu alalım.
Evet, ilk soru.
Küçükken hangi sporu yaptın?
Hmm.
Çok zor bir soru bu.
Yani benim bildiğim bir tane var.
Benim sporumu yazdın değil mi? Benim yaptığım sporu.
Ay senin miydi?
Sümeyye, ben seninkini yazacağım, sen benimkini yazacaksın.
Ee,
Ben küçükken hangi sporu yaptım? Yapmadım ki ben.
hiç yapmadın mı?
Ben ortanca çocuğum, beni göndermediler öyle şeylere.
Hiç mi yazayım o zaman?
Hiç yaz. Hadi bir, iki, üç.
Peki o zaman.
<laughs> Aynı anda çevirelim. Ben yüzmek yazdım.
Ben de hiç yazdım çünkü evet benim yüzmek doğru.
Doğru bildin mi?
Evet doğru bildin. Yüzmeye gidiyordum ben.
Tamam, ikimiz de birbirimizi iyi tanıyoruz.
Çocukken hangi mesleği yapmayı hayal ediyordunuz?
Heh, güzel bir soru. Hadi bakalım, bunu da bilemedi Sümeyye, göreyim seni.
Ne? <laughs> Bir dakika, bir tane biliyorum ama doğru mudur acaba?
Ben yazdım. Bakalım kim kimi daha iyi tanıyor? Sizce Sümeyye mi beni daha iyi tanıyacak yoksa ben mi Sümeyye'yi?
Ay bu değildi ya, diğeriydi değil mi?
Yorumlara yazın.
Ay neyse yazdım artık. Bir, iki, üç, hadi açalım.
Ben veterinerlik yazdım. Sümeyye veteriner olmak istiyordu. Doğru mu?
Doğru. Ben öğretmenlik yazdım yanlışlıkla. <laughs>
Yo, doğru yazdım. Anaokulu öğretmeni olmak istiyordum.
Aa, ay, yanlış değilmiş. <laughs>
Niye yanlış olduğunu düşündün?
Sanki başka bir meslek daha yapmak istiyordun gibi geldi bana. Neyse.
Ben her mesleği yapmak isterim. Her meslek.
En sevdiğim çizgi film hangisiydi?
Ay, şimdi ablamın en sevdiği çizgi film.
Çizgi film karakteri değil, çizgi film.
Çizgi film hangisi olabilir ki?
Şimdi odamda bir sürü oyuncağı var.
Tamam o zaman.
Allah'ım ya. Ya bu bir insan ablasını tanımaz mı ya?
Tamam tamam. Bence bu, değil mi? Bu sayılıyor.
Hadi bir, iki, üç. Sümeyye o çizgi film değil, çizgi film karakteri.
Aa, pardon.
Ben bildim mi?
Ne?
Tsubasa.
Doğru.
Benimki de oyuncak hikayesi.
Aa evet. Rezil seni nasıl aklına gelmedi? Sen nasıl bir rezilsin?
Sabahları ilk yaptığım şey nedir?
Sümeyye'ninki çok basit. Benimki ne acaba?
Ben bu diyorum ama bilemiyorum.
Hadi bir, iki, üç. Sümeyye, ben sabah kalkınca makyaj mı yapıyorum? Sümeyye, ben İngiliz kraliyet ailesinde mi yaşıyorum? Sümeyye, ben ne zaman makyaj yaptım sabah kalkınca?
Ne, <laughs> ne yapıyor musun?
Hayır Sümeyye, video için yapıyorum ben makyaj. Günlük hayatımda da yapmam ki çok.
Aa.
Anne ben makyaj mı yapıyorum sabah kalkınca?
Sesli güldüm valla.
Ne bileyim, aklıma makyaj geldi.
Video izlemek seninkisi.
Evet doğru.
Vallahi sesli güldüm kızlar. <laughs>
Allah Allah ya.
<laughs> Telefona bakmak mıydı acaba?
Evet, telefona bakmak. Diğer soruya geçelim. Moderatör hanım.
Sıcak içeceklerden en çok hangisini severim?
Bunu da bilme de Sümeyye. Kur'an çarpsın odama girmeyi yasaklayacağım sana bir ay. Bakmıyorum, sizle birlikte göreceğim. Hadi bir, iki, üç. Aferin, bildin. Tebrik ederim.
<laughs>
Sümeyye sonunda bir şey bildi. Tebrik ederim.
Her gün içiyorsun, nasıl bilmem.
Ben de çay yazdım.
Kör olmam lazım bunu bilmemek için.
Bu çay yazdım.
Evet doğru.
Yine yiyeceklerden devam ediyoruz. En sevdiğim dondurma hangisidir?
Hmm. Ablamın en sevdiği dondurma.
Sümeyye'nin en sevdiği dondurma.
Evet, biraz zor bir soru olsun dedim.
Um, acaba bu olabilir?
Ben Sümeyye'nin en sevdiği dondurmayı biliyorum. <laughs>
Bana bu gibi geldi ama olmayabilir.
Hadi bir, iki, üç. Ben gökkuşağı yazdım. Seviyor musun onu?
Evet, en sevdiğim.
Evet o. Ben de ben çilekli yazdım, doğru mu?
En sevdiğin o mu? Doğru, doğru. Ben de çilek seviyorum.
Aa tamam, yanlış demiş.
Doğru. Tanıyoruz birbirimizi. Boşuna kardeş değiliz.
Aslında şey yazacağını düşünmüştüm. Çikolatalı dondurma.
Onu mu seviyorsun?
Hayır, hayır, onu sevmiyorsun. Sen gökkuşağı seviyorsun.
Gökkuşağı alıp duruyorsun. Bütün buzdolabı gökkuşağı dolu.
Yani.
Aa doğru.
Beni en çok ne üzer?
Çok anlamlı soru. Hmm. Benim aklıma bir şey geliyor ama sayılır bence, değil mi?
Yaz.
Ne geliyorsa onu yazacaksın ha.
Nasıl yazılıyordu bu ya?
Ben yazdım. Sümeyye'nin en çok üzüldüğü şeyi yazdım.
Bence bu olabilir.
Hadi bir, iki, üç. Sen ne yazdın?
Aldatma.
Hayır, aldatmak değil. Arkadaş kazığı beni en çok üzen şey. Seni de en çok üzen şey arkadaş kazığı değil mi?
Evet.
Aldatma aslında onun hepsine girmiyor mu?
Ya ben aldatılmaktan çok arkadaşlarımın bana yaptığı ihanetlere daha çok üzülüyorum. Biliyorsunuz kaç aydır.
Aa evet doğru.
Evet.
Bir senedir depresyondan çıkamadım.
Doğru evet. Arkadaşlarım beni üzse ben de üzülürüm.
En sevdiğim masa oyunu nedir?
Çok kolay bir soru.
Bu mu yoksa?
Hadi bir, iki, üç. Doğru. İkimizin de Uno. Hatta Hello Kitty'li Uno kartlarım da var.
En sevdiğim kitap hangisidir?
Ay güzel soru ama hmm. Ha, en sevdiğim kitap. Ya en sevdiğim kitap. Dur ablamın.
Ben yazdım ama emin değilim yazdığımda.
Yani ben e, ben ne yazacağımı bilmiyorum.
Tür de yazabilirsin. En sevdiğim kitap türü. Hangi tarz okurum?
Evet bence de.
Çünkü ben çok kitap okuyorum ya. Öyle belli başlı sevdiğim bir tane kitap yok. Bir sürü okurum.
Bence yetişkin tarzı kitaplar yazsam sayılır mı?
Yetişkin tarzı değil. Onun bir kategorisi var. Hep böyle mesela okuyorum ya.
Hmm. Drama. Ay, yok drama değil.
Yaz Sümeyye, ne düşünüyorsan yaz.
Vereyim mi? Kopya vereyim.
Versene biraz.
Hadi ver kopya.
<laughs> Evet, kullanabilir miyim?
Joker hakkını kullanıyor Sümeyye.
Psikolojik kitaplar.
Aa, doğru mu söyledi acaba?
Hadi bir, iki, üç. Benim doğru mu? Anime Toka Toka bir.
Doğru.
Seninki psikoloji doğru. Ben kişisel gelişim kitabı okumayı çok severim. Çok okurum.
İlk ünlü aşkım kimdir? Sümeyye'ninki belli zaten arkadaşlar.
Nasıl ama?
Ablanınkini bilmen lazım. Hadi bakalım. Ben ablanınkini de biliyorum ama söylemeyeceğim.
Aa, ben bilmiyorum ki bunu.
Ben yazdım. <laughs>
Nasıl bilmiyorsun?
İşte, aa, One Direction.
Nasıl bilmiyorsun?
Aa, değil mi?
Bilmiyorum. İnsan bir kişi olacak.
Ne öyle One Direction bütün <laughs> akıt gruba mı aşıktın?
Bütün gruba mı aşıktım?
<laughs>
Aa, grubun adlarını unuttum ya. İnsanların ya.
O zaman sormayacaktım bu soruyu değil mi Zeynep, hatırlamayacaktım.
Ne?
Yani soruları Sümeyye seçti.
Biraz zor olsun istedim.
Hadi bakalım yaz bir ünlü aşkı.
Hmm.
Sümeyye bu yani şey yarışması değil. Bir tane yaz işte.
Aklıma gelmedi.
<laughs>
Boş olsun, aklıma gelmedi. <laughs>
Sümeyye ile birbirimizi ne kadar tanıyoruz? Parantez içinde hastanelik olduk. Tabii ki Sümeyye'nin en sevdiği ünlü Enes Batur, doğru mu?
Evet doğru.
<laughs> Benimki One Direction'dan Niall'dı.
Aa, keşke gelseymiş ya.
Evet, sıradaki soruya geçelim.
En sevdiğim hobim nedir?
He, Z, o bir.
Ben yazdım. Sümeyye'nin en sevdiği hobisini yazdım.
Aklıma bu geliyor ama. Ne yanlış mı? Ne kötü mü yani?
Aa, dur ben bir şey daha yazacağım.
Niye?
Hadi bir, iki, üç. Ben yazdım ki video izlemek, uyumak ve Wattpad okumak.
Ben müzik dinlemek yazdım. Ne? Kötü yanlış tahmin mi?
Ya güzel tahmin. Benimki doğru mu?
Evet.
İstediğim ülke neresidir?
Yazdım.
Ablamın en çok gitmek istediği ülke bir tane vardı ama oradan vazgeçti. Burayı mı yazsam?
Oraya yaz.
Aklıma ilk bu geldi.
Bir, iki, üç.
Almanya.
Evet. Benimki doğru mu? Kore.
Evet doğru.
Ben Almanya'ya gitmeyi çok istiyordum ama artık istemiyorum. Gitmek için bir sebebim yok. Yani öyle gezmeye giderim canım isterse ama en büyük hayalim orası değil. Benim de Kore.
Aslında eski olsaydı Paris olurdu. Çünkü bak şurada bile heykeli var ama hiçbir zaman fırsat olmadı gitmeye.
Evet, şimdi size çok böyle basit ama çok unutulan bir soru soruyorum.
Eyvah eyvah, basit ve unutulan neymiş
Nedir?
Evet.
bakalım.
Doğum günüm ne zaman?
Oo çok kolay.
Evet ama genelde unutulur.
Umarım doğru hatırlıyorumdur. Beynime güvenmiyorum.
Sümeyye senin Allah belanı versin.
<laughs> Dedim ama.
Seni kardeşlikten reddediyorum.
Dedim. Dedim ama.
Ben bildim mi?
Evet.
altı Nisan.
Doğru.
Aa, doğru.
Doğru mu benimki?
on yedi değil değil mi? Başkaydı. on dokuz muydu yoksa?
on dokuzdu.
Ben niye on yedi diye hatırlıyorum?
Çünkü karıştırdım. Babamdan bir gün sonra mı önce mi hesaplayamadın. Değil mi?
Öf.
Evet.
Ben de karıştırıyordum eskiden. Seninkini zamanla oturttum. Bizim şöyle, Sümeyye'nin doğum günü altı Nisan, annemin beş Nisan, benim on dokuz Aralık, babamın on sekiz Aralık. Ve gerçekten böyle hani şey değil yani.
Aynen. En sevdiğim hayvan nedir?
En sevdiğim Alizade, pişirdim erkekleri tencerede.
Ne, niye öyle bir şey söylüyorsun ki?
En sevdiğim hayvan Sümeyye nasıl bilmiyorsun ya? Nasıl bilmiyorsun? Nasıl bilmezsin?
Tamam bulacağım.
Nasıl bir...
Ya nasıl bilmez arkadaşlar ya? Doğru.
Köpek değil çünkü köpeklerden korkuyorum. O yüzden kedi.
Doğru.
Evet. En sevdiğim meyve nedir?
Ha, şimdi
Hmm, zor bir soru. Benimki çok kolay. Seninki çok zor Sümeyye. Yok ki.
Evet. Biraz.
Senin sevdiğin meyve yok ki. Sebze olsa yazarım.
ha.
Sebze yazabilir miyiz?
Ev sebze yazalım.
E tamam, sebze olsun.
Tamam, sebze yazalım.
Aa, senin en sevdiğin sebze.
Ablanın meyve yazabilirsin abla.
Meyve yazabilirsin. Çok kolay. Sürekli alıp yiyorum. Daha yeni aldım. <laughs> İpucu veriyorum ama ya.
Bu mu bu mu mu? Yanlış mı hatırlıyorum?
Neyse o da doğru. Yani İstanbul'dayken ananaslı ama Kocaeli'de bulamıyorum ananas. Güzel. Benimki doğru mu? Salatalık.
Evet doğru.
Her sabah Sümeyye bir adet salatalık yer. Ve peynir.
Doğru.
Prensesin spesiyeli.
Evet.
Ve bir de çay yanında.
Yapmaktan nefret ettiğim iki şey nedir?
İki şey.
İki şey.
Evet. <laughs> Bence çok spesifik güzel bir soru ama ablamın yapmaktan en sevmediği iki şey ne olabilir?
Hadi Sümeyye.
Zor ama bir tane bile yazsan yeter. Yapmaktan nefret ettiğim şey.
Hmm. Hmm, ne olabilir? Ne olabilir? Düşünüyorum.
Belki bu olur sayılır değil mi?
Hadi bir, iki, üç. Doğru, doğru.
Kavga etmek yani bence en kötü şey bu.
Kavga etmekten nefret ederim. Kimseyle kavga edemem arkadaşlar. Sessiz kalırım ve sessiz kaldığım için de hep haksız sayılırım. Ben de sana iş yapmak ve markete gitmek yazdım.
Evet doğru.
<laughs> Doğru değil mi?
<laughs>
İş yapmaktan nefret ediyor Sümeyye. Ama bazen yardım ediyor bana temizlik yaparken.
Evet.
Yani yanımda duruyor. Bana psikolojik destek oluyor. Ben kedilerin tuvaletini falan temizliyorum.
Evet. Ay, onlara dokunamam. İğreniyorum hep.
Peki şimdi tersi bir soru geliyor. En çok yapmayı sevdiğim iki şey.
Kopya çekme benden.
Hiç bakmadı, hiç bakmadı.
Hah, aferin.
Öf.
Hadi yapmayı sevdiği, ablanı yapmayı sevdiği.
Sümeyye, ben en çok ne yapmayı seviyorum? Çok basit. Yazmıştın hatta daha önceden.
Heh, evet. Değil mi?
Öleceğim.
İkincisi de
İkincisini ne yazacaksın?
çok merak ediyorum şu an. <laughs> Hadi Sümeyye, hadi Sümeyye başaracaksın.
Hadi başarabilirsin.
Başaracaksın.
Ben ne yapıyorum bütün gün odada?
<laughs> Bak bak. Sesli güldüm ya.
Ya Sümeyye.
Ne yanlış mı?
Hayat, hayat yok mu bu ablanın?
Ya benim hiçbir hayatım yok.
Var.
Arkadaşlar yapmaktan en çok zevk aldığımız şeyler. Ben Sümeyye'ye video izlemek yazdım.
Doğru.
Bir de uzaylı dizisi izlemek <laughs> yazdım.
O da doğru.
Çok seviyor. Sümeyye bana ne yazmış?
Ben müzik dinlemek ve Mertcan Bahar izlemek var.
Doğru. Bak bunlardan zevk alıyorum Sümeyye. Ama bunlar benim evdeyken yaptığım şeyler. Dışarı çıkamadığımda yapmayı sevdiğim şeyler. Hani
Ha, dışarı çıkarken mi?
ya mesela en çok yapmayı sevdiğim şey başka ne? Makyaj yapmayı seviyorum.
Hı hı.
Takipçilerimle konuşmayı seviyorum.
Evet doğru.
Yayın açmayı seviyorum.
Evet doğru.
Yani
Mertcan Bahar izlemek ne? Seviyoruz da o kadar değil yani.
hangi tür filmlerden hoşlanırım? Yani böyle komedi mi, ne bileyim hani romantik mi, korku mu? O tür bir şey yazacaksınız.
Ne yani, bundan hoşlanmıyor musun şimdi?
Sümeyye! Sümeyye! Hadi bir, iki, üç. Arkadaşlar ben en son romantik filmi lisede falan izledim. Romantik film izlemekten nefret ederim çünkü sevgili görmeye tahammül edemiyorum böyle filmlerde. Çünkü inanmıyorum romantik bir aşk olacağına. Benim en çok sevdiğim şey komedi.
Sorumuz geliyor o zaman. Hangi mevsimi severim?
Umarım bunu bilirsin Sümeyye. Bilmezsen var ya.
<laughs> Yazdım.
Ya ben yazı sevmiyorum. Ben kışı seviyorum ya. Anne ben yazı mı seviyorum kışı mı?
Kışı.
Ben kış çocuğuyum arkadaşlar. Ben sana yaz yazdım.
Aa, doğru ya. Aa, doğru. Pardon, ben kendi kimle karıştırıyorum. Evet ömrüm baharları video bu şekildeydi. Demek ki ablamı çok da tanımıyormuşum.
<laughs> Videoda tanışmış olduk. Siz de bizi tanımış oldunuz. Videoyu beğenmeyi, Sümeç'in kanalına abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Öptük.
Ve bye bye.